Merhaba sevgili izleyiciler. Bugünkü videomuzun başlığı Avia Master App, uygulamayla istediğin yerden oyna. Bu videoda sizlere Türkiye'nin popüler online casino platformlarından biri olan yedi Slots'ta nasıl kazanabileceğinizden, etkili oyun stratejilerinden ve oyundan en iyi şekilde nasıl faydalanabileceğinizden bahsedeceğim. Eğer siz de şansınızı denemek ve gerçek kazançlar elde etmek istiyorsanız, hemen videonun altında bulunan oyun linkine tıklayarak yedi Slots deneyimine başlayabilirsiniz. Online kasinoda kazanmak tamamen şans faktörüne bağlı olsa da bazı stratejiler oyunda başarı şansınızı artırabilir. Öncelikle bütçenizi iyi yönetmek çok önemli. Oyuna başlamadan önce kaybetmeyi göze alabileceğiniz bir miktar belirleyin ve bu sınırı aşmamaya özen gösterin. Bu, hem oyundan keyif almanızı sağlar hem de olası büyük kayıpların önüne geçer. yedi Slots gibi güvenilir platformlarda farklı oyun seçeneklerini deneyerek kendinize en uygun ve en zevkli olanı bulabilirsiniz. Strateji derken, oyunların çeşitliliğine göre farklı yaklaşımlar geliştirmek gerekebilir. Örneğin, slot oyunlarında uzun süre küçük bahislerle oynamak, kazanma ihtimalinizi kademeli olarak artırabilir. Aynı zamanda bonus ve ücretsiz spin fırsatlarını takip etmek, oyun deneyiminizi daha karlı hale getirir. yedi Slots uygulaması bu anlamda size birçok bonus imkanı sunarak yatırımlarınızı daha verimli kullanmanızı sağlıyor. Bu arada, oyuna başlamadan önce platformun sunduğu demo modlarını da deneyebilirsiniz. Böylece oyunu risksiz öğrenme fırsatı bulur, hangi oyun türünün size daha uygun olduğunu keşfedebilirsiniz. Eğer oyun hakkında daha fazla bilgi almak ve kazanma şansınızı artırmak isterseniz, videoyu sonuna kadar izlemeye devam edin. Ve tabii ki hemen alt kısımdaki linkten yedi Slots uygulamasını indirip, istediğiniz yerden kolayca oynamaya başlayabilirsiniz. Unutmayın ki her oyunda sabır çok önemlidir. Ani kararlar vermek veya duygusal oynama durumları genellikle kayıplara yol açar. Bu yüzden planlı ve kontrollü oynamak, uzun vadede kazanç sağlamak için en doğru yöntemdir. Ayrıca kazandığınızda biraz ara vermek ve tekrar oyuna öyle dönmek de stratejinizin bir parçası olabilir. Son olarak yedi Slots uygulaması sayesinde sadece masaüstü değil, mobil cihazlarınızdan da kolayca erişim sağlayabilir. Her zaman ve her yerden oyunun keyfini çıkarabilirsiniz. Bu, oyunu daha eğlenceli ve erişilebilir kılıyor. Siz de bu fırsatı kaçırmayın ve hemen şimdi videonun altında yer alan linki tıklayarak yedi Slots ile kazanmaya başlayın. Teşekkürler, iyi seyirler ve bol şans.